Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Incursion Part 2'deyiz. Arkadaşlar burayı resetledim ve Face'e ve Twitter'a bağladım. Ücretsiz taş kazanabilmek için. %100 kalp, %50 daha fazla kalp. %10 hız. Ucuz %5'lik, %10'luk. Daha da ucuzlayamıyor mu? Ucuzlayamıyor. %10 kalp. Tamam. Hotmori. Arkadaşlar bu arada yeni savaşçıyı açtık ama ben sadece Hotmori ile oynayacağım. Öyle oynamayı düşünüyorum. Bas, bas, bas. Basamıyorsun. Fazla istiyor. Bas, bas. %15. Tamam. Arkadaşlar oyunun çok kötü bir özelliği var. Biliyorsunuz ki şurada bizim hayvanımız var. Ben geçen onu yanlışlıkla sattığımı düşünmüştüm ve çok üzülmüştüm ama arkadaşlar bundan sonra bu köpeği satın almayacağım. Çünkü köpek satın aldığınız zaman 3 maç sadece 3 maçta kullanma hakkınız varmış. Ve biz geçen 3 maçın 3'ünü de doldurduğumuz için bir daha kullanamıyoruz. Bugün para birik tekrardan aldım video için. Haydi videoya geçelim. Yeni bölüm. Oo, yeni bir kahramanımız daha oldu. Kel Hankbow. Tamam. Artık senin lakabın Morokçu.
Don't mess with the bad guy. It's time for a little blood.
Morokçu'yu buraya yerleştiriyorum. Hotmori'yi yukarıya yerleştiriyorum.
We must act.
Ana defans hattı oluşturacağım bir tane.
None shall survive. Without delay.
Her ikisine de müdahale edebilecek şekilde.
Time is mana.
No time to play. We have a war to fight.
Bakalım ne? Oo, bayağı özelliği var.
Smite the defilers of the land.
Hotmori'nin de var bayağı.
My soul looks for vengeance. Death to all who oppose freedom.
We must act.
Let's get to fighting.
Burada evet, onun yardımcılarından basabiliyoruz bir de.
The time has come.
Şimdi. Bom. Şak. Okçu da bayağı vuruyor.
To see something really scary?
Fazla vuruyormuş bayağı.
Storm, earth, and fire heed my call.
Bizden fazla vuruyor.
Feel the ground tremble.
Yıldırıma gerek yok herhalde. Hallediyorlar. Var var.
None shall survive.
Sülalecek geliyorlar.
Without delay.
Hata yap.
Yes, my lord.
Gördüğünüz gibi 72'ye düştü. Ucuzlatmaya bastığımız için. Bu da bayağı iyi hallediyor ha. Ne, hayır. Nasıl? İki kişi bir adam mı alamadı? Neyse, sıkıntı yok. Telafi ederiz ya.
Grab your sword and fight the horde.
Aa, yeni adamlar geldi. Ha, bunlar okçuymuş. Bizim adamlarımıza hasar veriyorlar. Çok kötü. Ne diyor? Tamam, bir de görünmez olan adamlar gelmiş. Bunları da hiç sevmem.
The spirits of the earth guide me.
Bırak bombayı. Tamam.
Time is mana.
Hop. Tamam. Bana aşağısı biraz güçsüz kaldı gibi geldi de. Neyse, okçu hallediyor zaten. Bunlar hem aşağı hem yukarı verdikleri için sıkıntı olmuyor. Aa, görünmez oldular.
They shall not escape.
Tamam tamam.
Yes, my lord.
Sıkıntı yok, alırlar herhalde. Sürücü adam mı?
You have a target? I'll give it a shot.
Bir bombe lazım oraya.
Fear.
Hop.
You have a target?
Bizim okçular daha iyi onların okçularından.
I'll give it a shot.
Hala adam alamamışlar adamı.
Don't mess with the bad guy.
Sen şurada mevzillen. Tamam.
Who you wanna kill?
Oh yeah. Bebe morkel okçu.
It's time for a little blood.
Şak zehir.
Aa, az kalsın ölüyordu.
What you want me to do?
Ölünce geri çıkmazsa ne yapacağız? Ha, çıkıyordur ya.
The fury of the ancients is upon you.
Yukarıyı görmemişim ben.
No time to play. We have a war to fight.
Bu ne? Ha.
I hear and obey. I must safeguard the land.
Hoppala.
Feel my wrath. Smite the defilers of the land. Will these troubles never cease?
<laughs> Bir yerleştiremedim adamları ya. Tamam.
My bow is ready.
Hepsinin arbaleti var herhalde, evet. Bu adamlar ne ya? Ellerinde sopa var. Oo, baya fazla vuruyorlarmış.
My soul looks for vengeance.
Buradaki adamlar yeterli gibi duruyor. Ha, bu buranın adamıymış.
Who you wanna kill?
Basınca tepesinde adam beliriyor.
What you want me to do?
Hızlandıralım. Umarım ölmeyiz. Oo, çok fena geliyorlar. Efsane yavaşlatıyor. Geri gönderdiler bir tanesini.
Want to see something really scary?
Herhalde Morkel Okçu'nun özelliği. Hop.
Without delay.
Oo. Bunlar bayağı güzelleşiyor görüntü olarak.
Death to all who oppose freedom.
Bir yıldırım müdahalesi oraya.
They shall not escape.
Hop. Bir bomba. Bir bomba. Tamam.
Only the guilty need to fear me. Don't mess with the panda.
Atamıyoruz bir şey. Tüketmişiz hepsini.
Grab your sword and fight the horde. It's time for a little blood.
Neyse, buraya geçtik. O Tomorrow ölmüş.
The time has come.
Time is mana.
No time to play. We have a war to fight.
Yerli yerine köylü köyüne. Herkes evine hadi. Hop. Sürüyle gelin, sürüyle. Sürüyle gelmeyin, vazgeçtim.
Want to see something really scary? They shall not escape. Storm, earth, and fire, heed my call.
Yıldırım müdahalesi.
Only the guilty need to fear me.
We must act.
You have a target? I'll give it a shot.
Tamam.
Don't mess with the bad guy. Feel the ground tremble.
Bombe. Hızlandıralım. Dur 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 dur.
The spirits of the earth guide me.
Yıldırıma gerek yok, tamam. Pek hızlandıracak yer gibi durmuyor.
The fury of the ancients is upon you. I must safeguard the land. Feel my wrath.
Bas bas.
Hey, you, fetch. Grab your sword and fight the horde. Ready for action.
Hop.
Ready for action. Let's get to fighting.
Aa, karşı tarafın okçuları tarıyorlar.
It's time for a little blood. No time to play. We have a war to fight.
Yukarı cepheye. Hotumori nerede?
Smite the defilers of the land.
Tamam.
My soul looks for vengeance.
Nereden gelecek o?
Yes, my lord.
Hücum! Yağdırın okçuları. Evet, maçımızı kazandık. 3 yıldız. Ve aha, geçemedik. Neye verelim? Ne oluyor ya? Tamam. %5 daha fazla hasar olabilir.
Girelim bakalım. Oo, sonunda ninja. Bu ne? Aa, bizden herhalde. Bize yardımcı olacak, süper.
Death to all who oppose freedom. Want to see something really scary?
Oo, ışınlandık.
Storm, earth, and fire heed my call. Feel the ground tremble. They shall not escape.
Ne ara açtım ki ışınlanmayı?
None shall survive. Without delay, time is mana. We must act.
My bow is ready. The time has come. You have a target? I'll give it a shot.
Bir şey merak ediyorum.
Ready for action.
Ah.
Let's get to fighting.
Aa, bu bizden tamamen.
Yes, my lord.
Süper o zaman.
Grab your sword and fight the horde.
Aşağıda zaten bizi koruyan adam var, o yüzden. Yok, yukarıdaymış o.
Ready for action.
Aşağıyı daha fazla savunmamız gerekiyor. Hop, gelsin yardımcın.
I hear and obey. Will these troubles never cease?
Bu burada dursun.
My bow is ready. The time has come. Who you wanna kill?
Tamam, bu adamın kimseyle münasebete girmemesi gerekiyor. Yavaşlatın onları gelesiye kadar.
Only the guilty need to fear me.
Hop. Tamam. Hotmori nasıl gidiyor? Öldürmüşler. Bu adamın canını dolduruyor mu ki? Aa, doldurmuyor.
The spirits of the earth guide me.
Hotmori! Maç gidiyor, maç.
The fury of the ancients is upon you. I must safeguard the land. Feel my wrath.
We must act.
Görünmez adamlar geldi. Aa! Bizim köpeğimizi yedi bu. Adam bizim köpeğimizi yedi. Ha, bizi de yiyor galiba bu. Gelen geçeni.
None shall survive.
Don't mess with the bad guy.
Yardım lazım.
Let's get to fighting. Yes, my lord.
Lan benim adamı yedi.
Smite the defilers of the land.
Yok. Ney ney? Oradan da mı adam geliyor?
For a little blood.
Hiç düşünmemiştim ben orayı, görmemiştim ki.
Grab your sword and fight the horde.
My soul looks for vengeance.
Çok zor duruma düştük ha.
Ready for action. No time to play. We have a war to fight. Let's get to fighting. Let's get to fighting.
Savaşın.
Grab your sword and fight the horde. Yes, my lord. Grab your sword and fight the horde.
Death to all who oppose freedom. None shall survive. Without delay.
Ne oldu? Öf, bunlar gelmesi iyi olacaktı ama maalesef.
Time is mana.
Geliyorlar. Cana bak cana. Ayı kadar canı var. Ama bizim canavara sökmez. Şu askerler çok güçsüz kalmış orada. Oha, canavar bug'a girdi. Kime dalacağını bilemedi. Gelsinler. Gelecekleri varsa gelecekleri de var.
Want to see something really scary?
Hotmori. Hadi. Öldü. Köpek de öldü.
We must act. None shall survive.
Oo, doğar doğmaz çok iyi yerde doğdu ha.
They shall not escape. Only the guilty need to fear me. Don't mess with the bad guy. It's time for a little blood. No time to play. We have a war to fight. Want to see something really scary?
Hop.
Ready for action. Let's get to fighting.
They shall not escape. The time has come. You have a target? I'll give it a shot.
Buradaki okçulara basayım. Bu da buraya gitsin.
Only the guilty lead to fear.
Burada adam gelmiyor zaten.
Storm, earth, and fire, heed my call.
Bombe.
Feel the ground tremble.
Şuraya. Ne oldu ya?
The spirits of the earth guide me.
Şuraya bir yıldırım. Çok fazla dayanamayacak gibiler.
Taste my blade.
Heh, bir tane ninja bastım ilk defa.
My blade can cut through armor.
Dur, ninja kaç vuruyor? Oo. 19-38 arası.
Blood is mine.
Elim kaydı ya. Dur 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 dur.
Don't mess with the panda.
I like my enemies dead.
The fury of the ancients is upon you. I must safeguard the land. Feel my wrath.
Bir yıldırım.
None shall survive. Without delay.
It's time for a little blood.
Hop.
Smite the defilers of the land.
Hotmor buraya. Bombe. Top ninjalar.
Taste my blade. My soul looks for vengeance. Death to all who oppose freedom.
Hop.
Storm, earth, and fire, heed my call.
Tamam.
No time to play, we have a war to fight.
Time is mana.
Sülalecek gelin.
We must act.
Bu canavar önüne gelen dövüyor. Bizim adam da dövüyor. Başkasının adamını da dövüyor.
None shall survive.
Hotsumo'nun bombası duruyor hala. Geri dönüyor bir tanesi. Bom. Ne geliyor ne? Ya elimde değmiyor ki oraya. Hızlandırayım. Hızlıca dolsun, basamıyorum ya.
Without delay. Time is mana.
Tamam.
Hoppala, girişim bağım.
Want to see something really scary?
We must act. None shall survive.
Şu anlık iyi gidiyoruz. Canavar yine birilerini yiyordu.
You have a target? My bow is ready. I'll give it a shot. The time has come. You have a target?
Tamam. Son maç. Şuraya bir yıldırım atalım. Görünmez olacaklar yoksa. Ne olur ne olmaz, bas bombayı.
My bow is ready. The time has come. You have a target? They shall not escape.
Bazı kaçaklar var arkadaşlar. Arkadaşlar bölümümüz de bitti. 7. seviyede olduk. Bu üçünü de verelim. Maalesef köpeğimiz de gitti ama neyse hadi. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.